Teşekkür! Hazır mı? D D D D J D J Keçi Keçi.
Sen, sen nasıl kısacaksın o zaman?
What's up dude?
Deli am.
What's up ya? Ne yapıyorsun bugün? Genel olarak ya. Şu an nereye doğru bakıyorum mesela?
Şu an tam kameranın oraya bakıyorsun.
Okay dude. What's am uh, what am I doing now?
Yo man, what up man?
Deli mi lan bu?
Onu s**erim ha.
Bu amına bu amına kodum da yirmi üç yaşına giriyor bak, bu da ya, gidiyor ha yavaştan. Fark ettiniz mi?
What's your name?
Bu ne kanka ya, etrafımızda ne oluyor bizim chat ya?
Your, your mama.
Annen diyor ya. Neredesin lan?
Bardak falan.
Mafya vurma.
Vallahi.
Nerede? Dur! Gelme!
Amına koydum bunu. Ne yapıyorsun?
Aaa! Mafya elimi vurdum ya!
Geri zekalı.
Aaa! Ananı s**eyim!
Yavaş yavaş yavaş.
Ne amına koyayım, üç tane boss keseceksin ya. Zaten dün anlaşmayı yaptık. üç tane boss kesildiği andan itibaren o sesim detone oldu. Ya bir siktir git. Amına koyayım, böyle bir geliş var ya ya. Allah Allah. Bir yere vur ya. Bir yok mu yukka mukka bir şey ya. Aha gördüm. Merhabalar. Aa! Şerefsiz. Zıpla lan bana. Zıpla. Götünü yiyor mu? Götünü yiyor mu?
Onu onu avradını.
Amına kodumun çocuğu. Böyle bir zıplama yok amına koyayım. Pezevenk slow motion'la geldi göt veren.
Şimdi ben tekrar bunu soracağım her defasında. Online'dan mı giriyorduk, normalden mi giriyorduk?
E, normalden
Cu'dan giriyorduk. Yok yok, Cu'dan giriyorduk.
Cu'dan.
Hangi Cu'dan ya?
Ananın.
Ne koyacağım?
Oğlum ananızı s**eyim ya. Orospu çocuğu sahibi. Çocuğu sahibi.
Hey hey.
Allah Allah ya.
Adamı delirtti amına.
Bir rahat dur ya.
Kanka adam sinir etmeyin bak daha.
Bak buradan koşacağım oraya tam amına koyayım ya.
Ferit nerede, gidip alalım?
Geldim geldim. Merdivendeyim.
Yok sağında var bir tane kanka. Allah.
Lan bu oyunda da bu makara var ya, fena sarıyor ama değil mi Ferit?
Ya online olmadan nasıl online oldu bilmiyorum.
Tamam.
Ferit abilere geçtim.
Ben de Ferit abilere geçtim.
Ferit
Ben de Ferit abilere geçtim.
Ferit abilere geçtim.
Son kez deneyeceğim olmaz.
Ferit arkana bakma ya.
Abi ben amınıza koyayım ya. Aldım yürüyemedim daha oyunda ya.
Sen niye gittin Enes buradan?
Ya Bilal'in...
Bana bir şey oluyor. Bana bir şey oluyor.
Ya bunu Kemal filan izlemez şimdi. Yeni map geldi diye amına koyayım bizi sokacak. Aynı map bu arada ha.
Böyle
Vallahi biliyorum ya. Gelmiyordu. Şuna bir şey yeni map getir şöyle ya.
Götün, götün ağzıma değiyor.
Noel dayı yani.
Allah Allah.
Mehmet'imin dalgalanma.
Yani mıknatısı oraya o saatte ne işi vardı o mıknatısın orada?
Baba hoş geldin ya.
Ne yaparsınız?
Kahvaltı yayını.
Yine mi Twitch amına?
Bizim çocuklar ya, hatırlamadın mı?
Herkese selamlarımı sunuyorum.
Kanka babam geldi sandım.
Zaten öyle.
Bakayım değil.
Açım ya. Anne ne zaman hazır? Ben doğrayayım mı? Ağlamaya alışığım zaten.
Ah lan.
Bu, bu oyun ex coach. Bu oyunun amacı ne? Söyleyeyim
Kanka oyunun amacı kanka ne biliyor musun?
Overpick atmama.
Yardım ve dayanışma.
Ben deyim şimdi. İnşallah ölmem.
Ben çıkıyorum kanka. Ben çıkıyorum.
Yeşil sade yeşil içsin.
He?
Tamam dur. Dur.
Tam beyaz. Ya.
Yavaş yavaş.
Aslan çık aslan.
Aslan.
Biri basarsa var ya o, odaya girip döverim onu direkt.
Çok korkuyorum. Allah senin belanı versin. O parmakların kırılsın.
Kim bu? Bu kim? Bu kim? Kim bu? Bilerek yaptı ya.
Vent. Vent.
O siktir. Bu yakışıklı kim lan?
Onu vurmadı
Bu benim benim götümü başımı sik burada.
Dilara yüz bit göndermiş. Ben sünnet düğünü için elbisemi aldım çağrı. Gün ve saat bekliyorum. Dilara sen sünnetsiz miydin ki?
Oy.
Sünnet elbisesi anladım ya.
Aa geldi sünnet çocuğu.
Onun pipisi büyüyor oğlum. Büyü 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 büyü. Ye onları ye ye ye. Al içine Neco.
Aldım içine.
Zeon'un pipisi yapma. Yapma bozuşuruz.
O seni yok edecek bu arada.
Zeon'un pipisi yok etsin beni. A yedisi değil. Zeon'un pipisi yok etsin beni.
Oy ne oluyor lan?
İşte Böyle oğlum. Evet. Bu kadar.
Kocaman.
Kocaman.
Kocaman oğlum. Kocaman ya.
Ben niye gülmemeye çalışıyorum peki?
Anne anne izle gel anne. Gel izle anne. Anne izle.
Oo. Twitch'ten boşlar Efe Uygaç'ı sevmiyor galiba. Buraya bize kamera koydurttuğuna göre. Ben bilmem. Oo. Kavga.
Onurcan.
Onurcan yine vites mi atıyor?
Of.
Oğlum ben E T S'ye geri oynayacağım.
Abi Ne?
Özledim ya.
At yarra.
Ulan burada beni yakalayıp sikmesinler. Abi yarrağınızı yiyeyim abi.
Ah lan.
Abi sikinin kemiğini emeyim lütfen.
Dur. Işığı yok yani hani. Hani benim eski bilirsiniz bunu ya.
Geliyor. Buradan hype Çağrı'ya sesleniyorum. Senin ta a**ına koyayım Çağrı.
Ya bu niye herkes sövüyor bu?
Abicim telefonu aldım elime. Twitter'a bakıyorum ya, çok normal bir şey değil mi? Bir insanın Twitter'a bakması kadar normal bir şey yok. Ya Çağrı sen ünlüsün artık. Ya niye Twitter'da send me nudes falan sayfalarını beğeniyorsun da benim karşıma göt çıkıyor? Senin yüzünden Twitter'ı açamıyorum yayında Çağrı ya.
Arkadaşlar bakın, tarafsız gayet bir samimi bir şey paylaşacağım. Ben İrem'e her türlü sevgi sözcüğünü söylüyorum. Aşkım, bebeğim, bir tanem, yavrum.
Driver Spider teşekkür ederim, hoş geldin.
Hayatımın anlamı, peşinde böyle köle divane geziyorum. İrem zerre söylemiyor çünkü çekiniyor.
Utanıyorum.
Utanıyor olabilir, tamam. Ama sonra ben abi öküz oluyorum. Nasıl olabiliyorum ki öküz?
Çünkü sen sadece söylüyorsun.
Hayatımın anlamı, hayatımın yıldızı. Hakikaten hisset lan.
Hissetmiyor muyum?
Hissetmiyorsun.
Beni neyle suçluyorsun piç?
Küfür yok.
Hollywood ekmeği ette, seni gurbette, gülü dikeniyle, seni bikiniyle, sütü ocakta, seni yatakta, kahveyi sütsüz, seni üstsüz abi. Oğlum ben kadınlardan hoşlanıyorum lan.
Ah be abi.
Bro, I'm pushing and I got two entry.
Ya yine biriyle kavga ediyor.
Do something. Why you waiting on that?
Anyway lose, bro.
Why you? Because you are waiting on
Ya bu adam niye her dakika biriyle kavga ediyor? Ben anlamıyorum ya.
Orospu çocuğu listen to me. Allah Allah ya.
Baba bu nasıl bir ses ya? Bu nasıl bir ses ya? Bu neymiş ya? E ben daha iyiyim, o ayrı. O ayrı tabi. Ah be abi. O zaman. O zaman. Çetim. Ya bu fotoğraf ne? <laughs> Ananı sikeyim bu fotoğraf.